Evet arkadaşlar, son savunma cephemiz Suriye Filistin cephesi. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin Kanal cephesinde başarılı olamaması üzerine üstünlük bu bölgede İngilizlerin eline geçiyor arkadaşlar. İngilizler Araplarla işbirliği yaparak Osmanlı ordusunu yenilgiye uğratmış. Ee, Sina Yarımadası, Filistin ve Suriye İngilizlerin eline geçmiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti Halep'e, Halep'e kadar, Suriye'deki Halep'e kadar çekilmek zorunda kalmıştır arkadaşlar. Bu cephede <clears throat> yedinci Ordu Komutanı ve daha sonra Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak Mustafa Kemal görev yapmaya başlamış. Ee, İngilizleri İngilizleri Halep'te Halep'te durdurmuştur arkadaşlar. Ee, Mustafa Kemal burada Anadolu'yu Anadolu'yu işgalden kurtarmıştır arkadaşlar.